Saçma olurdu yani. Abi 3 tane deldocu varmış. Güzel. <laughs> Ne? Oğlum yor yerine Sage alsan ya işte ya. Bozsun. Meteor'a Sage alsaydın lan. Sonic. Aa, beni ID kart mı? Skin bait. <laughs> Evet, birisi bana skin bait yapsa var ya, hiç şey olmadan kanarım. Kanarım. Ama hangi kanmak? Kanar mıyım? Yoksa kanar mıyım? Ya bana ben süzmek istiyorum. Sizin var ya hiçbirinize dua etmeyeceğim lan. Allah'ım inşallah ölmeyiz yarabbim.
Amin amin Sage amin.
Amin amin.
Sage kanka git şey.
Ben duamı da ediyorum. Ben duamı da ediyorum.
Pek bir anlamı yok.
Sen de dua et, sen de dua et.
Amin amin. Sage'in duası amin. Sage savunmaya geçtiğimizde B'yi kapat.
Oo, Jetlink'li.
Adım beni niye blokluyorsun? Sova.
Abi Jet bayağı HS yedi benden. Zınk diye. Abi kim çaldı ya?
Şimdi burada beleşçi var yani, hayırdır. Alırım ben.
Onu bana bırakın lütfen. Ya abi.
Yo. <laughs>
Abi sıktığım adamı çaldım. Adam bizim bezdeymiş.
Lan bakın.
Ellerinize sağlık yahu.
Oğlum ne çaldım be.
Reis sen neden Şerif'i değiştin?
Kanka çok tatlıydı bu aldı.
Ha evet o güzel de yani. O ne?
At at.
Gencolar yağmacı isteyen var mı?
Yok ama Raze'le Jet kesin var ya şey pre.
Ne?
Kanka Jet Smurf biliyor musun?
Tamam işte Jet'le Raze diyorum ki kesin pre. Çünkü ya adam da eline vandal almadan hemen vandal istedim adamdan. Belli ki ya biliyormuş.
Oğlum yok lan ben kafe oyuncusuyum kardeşim.
Lan beni kaldır Sage. Ulti açmadıysan döverim seni.
Bura bizim mahalle burada öldürürler kardeşim.
Ultim yok ki.
Nasıl ulti açamıyorsun Sage? Ben sana ne öğrettim?
Oğlum bu ne lan?
Lan gelin orada ölmeyin de.
Sage bire bas Sage. Sage bire bas.
Ama deldi bizi. Ağlamayalım şimdi, bizi tokatladılar.
Doğru baya. Çatır çutur tokatladılar. Hadi Sova yaparsın.
Vallahi ben yedi adam. Aa bu kuma var ya bir ES attı bana, yok etti ya. Yok oldum böyle. Bizim Sage'de 3600'ü var.
Reyna alt F4.
3600.
Kredi olarak.
Ha. Evet lan 300, 3600'üm varmış.
Aeklosfira. Bu nasıl 102 şey lan?
Oğlum bu adamlar bizim Spike'ımız buradayken nereye gitmiş?
I have the spike.
Koş koş.
Adamlar kendi kendine bomba atıyor ama.
Reis üçünü de headshot bak. Headshot aynı anda söylüyorum.
Kanka.
Headshot'la al sana 1000 kredi.
VP.
Az önce kritik olup söylemiş olabilir.
30 seconds left.
Belli oluyor.
Kaç şimdi kardeşim? Kaç şimdi şaka yapıyorum ya.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ha geldi geldi.
Heaven'da duruyorsun.
İnanır falan.
Adam çözmeye çalıştığı gibi C'ye atıyorsun. Onu sadece oyala bak.
Geldi uçtu.
Hiç vurma. Oyala sadece.
Ha Kuma iyi oynuyor ha.
Ay Şerif mi istiyorum? Marşalı var.
Vallahi yer seni ha kardeşim tutuyorlar. Üfürürler seni. Bak nasıl üfürdü.
Dediğimi yap, dediğimi yap.
Ha o vurmuş lan.
C at.
One enemy remaining.
Helal lan sana.
Ne gerek var ki ya?
Helal lan sana.
Aslanım benim be, öğrettiğim gibi devam.
Abi sen herkese neden bir şey öğretmiş gibi yapıyorsun?
Tamam tamam.
Ya ben de eski
Çözemeyecek, boş ver. Helal olsun.
Ya sen var ya.
Çözemeyecek, çözemeyecek, helal. Çözdü.
Ya.
demez mi? Gerizekalı. Yarısına getirdiği ilk adam.
Ana.
Their Jett has nothing on me. I got her.
Şimdi adamla Marshall fight atmaya gidiyorum.
Yağmacıda hangi şey kullanıyorsun rengi?
Kanka normalde siyah da arkadaş beyazı sevdiği için onun için beyaz tak.
Herkese siyah var ama.
Oğlum beyaz güzel değil ki.
Jet beyaz seviyor. Bence de değil siyah da.
Abi harbiden siyah.
Ses size gelip ses bir şey diyeceğim. Ses size geliyor mu?
Evet.
Hangi ses?
Güzel ses. Senin sesin.
Beyler burada jet var ama ne?
Pardon. Pardon.
Ya ağzını yüzünü buna ya. Adam ben şey Marshall alır diye Marshall aldım.
Ben aldım onu. Sıkıntı yok. Lan
Üstüme Vandal açtı.
Vandal güzel silah. Abi az önce Reyna oynadım da şey sürekli C'ye basıyorum ya.
Götosuzlar ya.
Kör atıp çıkayım diye. Sağda yoru var, sağda yoru var. Helal be. Sen, ben arkaya bakıyorum, sen git kur. Lan ben bakarım, sen git kur.
Vuruyorum abi ben.
Last player standing.
Ya Sage kanka sana nasıl güveneyim ben bu saatten sonra?
One enemy remaining. Spike down A.
Arkamızı verdik sana yani.
Kanka bir de ejderi al, bir de ejderi al.
Lan o değil lan işte al onu. Aferin onu bana atacağım.
Ben bunu beslerim ya.
Sen onu bana atarsın ya işte kanka.
Atmam.
Sen onu jet'e at ben sana yağmacı.
Peki şu an ölmen yok mu?
Spike planted. Barrier created.
Sage bu turu alırsan Jet sana 1000 VP alacak.
Don yok lan ben. Geldi.
8 aydır aynı dön.
Of o ne lan?
Kanka IBAN at parayı atsın.
Evet, nereden alıyorsun?
Kanka IBAN at parayı atsın.
<laughs> Aynen kardeşim aynen.
Much as this world hurt me, you smile, and I will
Güzelmiş ya.
Girdi gene.
Kendi orijinal Vandalımla oynayacağım.
Ben bunu evcilleştirdim abi.
Abiniz izleyin şimdi. Yok kardeşim.
Besleyeceğim.
Ya. Ben yağmacı oynayamam kardeş.
Gel. At atayım. At. Agam atsana, ne kandırıyorsun?
İstemiyorum ki ben. Ya ben ejder severim.
Ejder severmiş.
Şaka yapıyorum. Ejderi hiç sevmiyorum.
Ayıp be Sage. Seninle o kadar konuşmuşluğumuz var. 8 yıl.
8 yıl. 8 yıl ne kadar çabuk geçiyor ya.
Tabii.
Ya çıldıracağım. Ben oto alıyorum adam kaldır kaldır.
Kaldırayım mı seni?
Ben oto alıyorum adam seni alıyor. Kaldırsana kardeşim.
Ya!
Kardeş kaldırsana. Adam öldü ama.
Reis beni kaldırsana. Reis beni kaldırsana.
Kardeş nasıl kaldıracak <laughs> oğlum ya?
One enemy remaining.
Ben oto alıyorum adam sinip alıyor. Ben sinip alıyorum adam oto alıyor.
Gel be, gel be.
Reis'den mükemmel bir taktik.
Ne yapıyorsun abi? Ne yaptı lan o?
Adam sadece olduğu yerde iki tane Q attı.
Spike planted.
Aç oğlum abi.
Daha başta iki leş aldım hala aynı.
Bak.
Okay, done.
Reis bana yağmacı at, seni kaldırayım ölünce.
Aa ben
Good, doesn't it? Now do it again.
Evet. Bana yağmacı attın, seni kaldıracağım bak.
Can I get a drop? Thanks.
Tamam, seni kaldıracağım. Hadi bak.
beni kaldırmayacağım mı şimdi?
Hayır.
<laughs> Beni kandırmayacağım şimdi. Beni kaldıracak. O zaman Selo.
Aynen.
Ayıp değil mi oğlum?
İkinci ultimi
3 oynuyor.
skin atan ilk kişiye vereceğim. Ultimi.
Blocking sight. Got enemy spotted A.
Aga Sage kaldır kanka. Sage kaldır. Sage kaldır.
Wow. Tamam dur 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 geliyorum. Abi dur bir saniye.
Sage beni kaldırma. Kafanı koparırım.
Ball raised.
Eyvallah.
Lan.
Your duty is not over.
Ah, tamam.
Reloading.
Abi oradan parkur yap çık. Bak orada köşede şey var. Oha.
Enemy spotted A. Here comes the party.
Helal. Sağda sağda. İkisi de sağda.
Reloading. One enemy remaining.
<laughs>
Lan oğlum bu duvarı kim attı buraya? Bir saat burada ben geçmeye
Yatın lan aşağı. Yatın lan
Ben attım.
çalıştım.
aşağı. Oradan al.
If you've never seen a massacre, this is what it
İzledin mi Sage? Kanka izledin mi?
Bana bir skin atacak yok mu?
Lan Sage bana bak. Sage neredesin? Bana oraya o duvarı atma kardeşim. Tamam çıkamıyorum oradan ben. Sıkıştım orada sıkıştım.
Bana bir skin atacak yok mu?
Tap. Ya.
E tamam.
Can I get a drop?
Bonbon tadı ben bilmiyorum.
Atalım.
Thanks.
Ben sıkıştırmış oraya.
Eyvallah.
Watch.
Eyvallah.
Millet
Eyvallah. Bir canın gitsin hemen heal veriyorum.
<laughs> Tamam.
Our spike is down.
Ya abi sen
Spike down A.
Abi vallahi ultim yok ya.
I got the spike.
Evet tamam, dön dön dön. Bizi buradan içeri sokmazlar. Abi dön. Bizi buradan sokmazlar.
Arigato.
One enemy remaining.
Gel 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 buraya.
Reloading. Healing.
Can bas. Can bas.
İyi misin?
Kanka korkuyorum, can bas.
İyi misin?
Bastı lan sol oldu.
Tamam.
İyi misin? İyi misin? Aa sen bu değil misin lan? Sen nerede öldün? İyi misin?
Beni öldürdüler reis.
Öldüler kardeşim.
Beni öldürdüler.
Yedin. Ben hala ejderi verme korkusuyla hayatta kalıyorum ha.
Bana
Kanka bende şey silah var ama al sen oyna. Atma bana. Atma bana.
Yok kanka yok. Aga. Çerez.
Attackers win.
Siktirin gidin lan orospu çocukları.
Now to mend what we have broken.
Kendileri ejderi daha
Bakalım videoda olduğumu öğrenince ne yapacaklar. Aa! Oha! Oğlum ben videoda olduğumu tekrardan yeni fark ediyorum. <laughs> Az önceki maçta. Aa! Ben bu kadarla oynarım ya. Bir videoda olduğumu söyleyeyim de bakalım ne yapacaklar. Merak ettim. Bu değil. Aim'im manyak iğrenç değil miydi? Sen hesaptan çıkıyorum. O yüzden şöyle bir şey yapacağım. Hemen hemen bekleyin. Devamı asla gelmeyecek. <laughs>